Toplumların mutluluk anlayışı aslında her köşe başında farklı bir hikaye barındırır. Her toplum mutluluğun reçetesini kendine göre yazmış, felsefi ve sosyolojik olarak bambaşka bakış açıları geliştirmiştir. Bu, dünyayı gezerken bir yerde mutluluğu bireysel başarıda bulurken, başka bir yerde köyde büyük annelerin torunlarına yaptığı sımsıcak çorba, mutluluğun simgesi haline gelmiş olabilir. Gel bu farklı mutluluk anlayışını birlikte inceleyelim. Sosyolojik açıdan mutluluk, toplumsal yapı mutluluğun anahtarıdır desek yanlış olmaz. Her toplumun kendine göre bir mutluluk çerçevesi var. Kültürel farklılıklar Batı toplumları. Ben yaptım, ben kazandım modundaki Batı toplumlarında mutluluk bireysel başarıyla el ele gezer. Özellikle Amerika ve Avrupa'da büyük başarılar bol para formülüyle mutluluğa ulaşılır diye düşünülür. Amerikan rüyasına kapıl, zengin ol, sonra gel havuz kenarında güneşlen. İşte bu mutluluk. Doğu toplumlarına bakacak olursak Japonya gibi ülkelerde ise işler biraz farklı. Orada mutluluk senin ne kazandığın değil, toplumun için ne yaptığınla ölçülüyor. Yani mutluluk yalnızca bireysel bir başarı değil, toplumsal uyumun, birlikte hareket etmenin meyvesi. Japonların wa dediği uyum, mutluluğun tam ortasında yer alıyor. Ekonomik faktörler tabii mutluluğu etkiler. Para her şey mi? Araştırmalar gösteriyor ki bir yere kadar para mutluluğun dostu. Temel ihtiyaçlar karşılandı mı geri kalan para mutluluğa çok da bir şey katmıyor. Mesela İskandinav ülkeleri bu konuda çok başarılı. Sosyal devletin kollarında herkes refah içinde yüzüyor. Mutluluk peşlerinden geliyor. Güney Asya'ya bakacak olursak Hindistan'da gelir eşitsizliği büyük ama bu insanlar hala nasıl mutlu? Aile bağları, spiritüel yaşam ve toplumsal destek oradaki mutluluk anlayışının yapı taşlarını oluşturuyor. Bentham ve Mill mutluluğu bir matematik denklemi gibi düşünür. En fazla sayıda insan için en fazla mutluluk derler. Yani herkes mutlu olsun, toplumun refahı artsın, herkes payını alsın, ideal bir dünya düşlerler. Sartre ise der ki, mutluluk senin elinde. Kendi anlamını yaratmak, özgürlüğün içinde mutluluğu bulmaktır.
Özgürsün, sorumlusun, mutluluğun da kendi kararların kadar otantik olsun diye fısıldar sana. Budizmin mutluluk anlayışı biraz daha mistiktir. Mutluluk, arzularından kurtulmak ve iç huzuru bulmakla elde edilir. Yani nirvana'ya ulaştın mı mutluluğu cebine koymuşsun demektir. Konfüçyüs der ki, mutluluk toplumsal sorumluluk ve erdemle gelir. Ailene, topluma katkı yap, çevreni iyileştir ve mutlu ol. Tek başına mutluluk olmaz. Kolektif mutluluk candır. Sosyolojik olarak İskandinav ülkeleri mutluluk sıralamasında hep zirvede. Neden? Çünkü burada sosyal devlet anlayışı var. Ücretsiz sağlık, eğitim, eşit gelir dağılımı. Felsefi olarak da bireysel özgürlük ve toplumsal refah güzel bir denge içindeler. Japonya ve Güney Kore'de mutluluk bireysel başarıdan ziyade toplumsal uyum ve sorumlulukla geliyor. Ben değil, biz diyen bir felsefi anlayışın sonucu bu. Amerika'da mutluluk, başarı ve özgürlükle özdeşleşmiş. Amerikan rüyasını gerçekleştirmek en büyük hedef. Ancak bu bireyci yapı bazen yalnızlık ve sosyal bağların zayıflaması gibi sorunlara da yol açabiliyor. Sonuç olarak her toplum mutluluğa farklı bir anlam yüklüyor. Kimisi başarıdan, kimisi toplumsal uyumdan, kimisi ise iç huzurdan mutluluğu buluyor. Ama işin içi, yani özü hep aynı. Mutluluk insanın anlam arayışında gizli bir hazine.